Keşke elim kırılsaydı da gözüm görmeseydi. Aklım olmasaydı da sana şiirler yazmasaydım. Allahsız, kitapsız, ahlaksız, vicdansız. Her sözümde sen vardın. Şiirlerim her satırda sensin. Baktığım her yerde, gittiğim her yerde, gittiğim yerlerde, dokunduğum her şeyde sen. Duyduğum her seste sen vardın be. Seni kendi gözümden, adını söyleyen dilimden, elini tutan elimden, seni kendimden kıskandım. Seni sevdiğim kadar kendimi bile sevmedim. Seni doğuran anadan, sana bakan babadan, kardeşinden, akrabandan kıskandım. Biliyordum senin hain olduğunu.
Sebepsizce elveda demeden beni terk edeceğini hiç düşünmedim. Hiç düşünmedim. Sen senin gibi birini bul. Onunla da eğlen. Her lokmada bir lokma sana, bir lokma bana. Her içkimde bir kadeh sana, bir kadeh bana. Her sigarada bir sigara sana, bir sigara bana. Her nefesimde bir nefes sana, bir nefes bana. Ben seni böyle sevdim. Ben seni böyle sevdim. Oo. Elim kırılsaydı da yazmasaydım bu şiiri sana. Sana bu şiiri yazmasaydım diye yazmış efendim Metin Özdoğan.
Metin Özdoğan. Üstad, paylaşım için çok teşekkürler.
Çok fenaydı. Çok fenaydı. Of.
Efendim.